Sıradaki haberde yer alan iddiaların tümü hakkını mahkemede arayan genç kadına ait. Davanın temelinde miras paylaşımı yatıyor. Genç kadın yıllarca manevi dede olarak tanıdığı kişinin aslında gerçek babası olduğunu iddia ediyor. Bu iddiasını da özel hastanede yaptırdığı D N A testiyle kanıtladığını öne sürüyor. Fakat sonuç özel hastaneden çıktığı için resmi makamlarca kabul görmedi. Yeni D N A testine örnek alınmaması için babasının cenazesinin mezardan kaçırıldığı savunuluyor.
Sen benim kızımsın, bundan sonraki süreçte kendi haklarını al, e, sakın mağdur olma diye.
İtiraf ölüm döşeğinde geldi. Saç ve tırnağını verip dedesi değil babası olduğunu söyledi. Bu iddia üzerine yasal hakları için dava açan kadın babası olduğunu söyleyen kişinin mezarının kaçırıldığını öne sürdü.
Ben yasal yollara başvurduğumda mezarın kaçırılması üç kere e, gerçekleşmeye yakındı. Ancak en sonuncusunda mezarı kaçırdılar.
Davaya konu olan ilginç olayın adresi İstanbul. Aycan İmre, manevi dedesi olarak bildiği Enver Türkmen'i hastanede ziyaret ettiğinde hayatının şokunu yaşadı.
Beni dede olarak e, tanıttı kendisine, dede olarak hep yıllarca bildim. En son rahatsızlandığında iki bin yirmi üç e, Haziran ayıydı galiba. Hastanede ağır bir hastalık geçirdiğinde bana tırnaklarını ve saçlarını verdi.
Türkmen kısa bir süre sonra vefat etti. Aycan İmre kendisine verilen saç ve tırnak örneklerinden D N A testi yaptırdı ve dedesinin aslında babası olduğunu öğrendi. Ardından da yasal hakları için dava açtı.
Ben bunun test yaptırıp özel bir hastanede ispat etmeme rağmen hukuki bir geçerliliği olmadığı için yasal yollara başvurmak zorunda kaldım.
Dava süreci başladığında İmre'nin iddiasına göre Türkmen'in mezarı iki kez açılarak tahrip edildi. En son Mart ayında ise gittiğinde D N A testi yapılmaması için Türkmen'in naaşı kaçırıldı.
İki kapaklı bu mezar, normal mezarlar gibi değil. Alt kapağı açıp komple toprağını sıyırıp her şeyini çıkartmışlardı. Zaten e, şeyde de jandarmada da savcılıkta da ekran resimleri ve fotoğrafları mevcut. E, sonrasında onlar da suç duyurusunda bulundular. Yani kardeşlerimi, vakıf üyelerimi kimin yaptığı belli değil bunun açıkçası. Ama bu mezar buradan kaçırıldı ki ben mirasçı olmayayım diye.
Babalık davasında hukuki mücadelesini sürdüren Aycan İmre, ayrıca Türkmen'in mezarının açılarak kemiklerinin yerinde olup olmadığı yönünde tespit yapılmasını ve Türkmen'in çocuklarından D N A örneği alınarak babalık davasının bu şekilde sonuçlandırılması talebiyle yeniden dava açtı.
Gerekli belgeleri acil fethi kabiri yapılması için aile mahkemesine sunduk. Mahkeme e, şu an ara karar bekliyoruz. Muhtemelen verecek. Ön inceleme duruşmasına da D N A sonucuyla birlikte gideceğiz böylece.